Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum. Brawl Stars'a bir sürü güncelleme geldi. Şimdi bunu açmayacağız. Gümüşü bitireceğiz. Öyle açarız onu. Gümüşü bitirip. Aşamalı oynayacağız bugün. Şuradakileri bırakalım. Kasılacağız. Bayağı bir şey yapmışım. Şimdi burada oynayalım hadi. Elmas kapmacayı hem sevmedim ya. Kimi seçsem? Arkadaşlar, siz olsanız kimi seçerdiniz burada? Rico seçeceğim ya. Şöyle bir savaşçı önerelim. Leon Surge aldı. İyi. Yanımızda Nita var ama ya. Nita vardı sanırım. Adam Nita almış ya. Nasıl yeneceğiz? Bir yolunu bulacağız arkadaşlar. Yenmemiz lazım. Oo, bunlar nasıl saldırıyor? Kanka siz oyunu kaç yıldır oynuyorsunuz? Aa, yanıyorum yanıyorum ya. Yandı. Neyse, öndeyiz öndeyiz. Hiç kimse ölmesin. Buradayım. Ölürseniz elmasları alacağım. Ya aksesuar, şu sınırsız aksesuar çok deli ya. Delici. Kullanamıyorum aksesuarımı istediğim zaman. Hadi ölme. Ölme. Hayır ya. Rico iyi severim iyi ama. Hayır! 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 Aa! Kahramanımızsın Surge. Bu tarafa geç. Yaşa Surge. Senin sayende kazanacağız be Surge. Hadi dayan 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 dayan. İşte bu. Palyaçomuzu da attık. Biraz toksikimdir. Hedefimiz altın.
Bundan sonra zamanım olursa her gün bir video atacağım. Ama söz veremem. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulüp etiketi burada. Kulübümüz 125.000 kupadır. Gelmek isteyen gelebilir. 3000 kupa üstü ama sadece. Meeple yeni çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Ben de benim El Primo'yu 9 seviye sanıyordum. Ben he tamam, şimdi anladım. Şunu çıkaralım. Seviyeler açamalı da o yüzden duruyormuş orada. Ben de bir sürü 100 kupalı karakter var. Bunları hiç kasamıyorum. Bir videoda tüm bir videoda hepsini yapamam da. Birkaç video bunları 200-300 kupa yaparım birkaç videoda video çekerek. Yapabilirim yani. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Gümüş iş. Gümüş 3 Allah'ım. Gümüş 3 işin diyordum. Elmas kapmaca geldi. Yine mi Rico'yu seçsem acaba? Cimbomlu bir geldi. Net kaybeder. Cimbomlu'ya kill vermeyeceğiz arkadaşlar. Kill vermeyeceğiz. Bu kulübün adı Fenerbahçelilerse o adama kill vermeyeceğiz bak. Kill vermemiş çalışacağız yani. O yıldız oyuncu olamayacak bak öyle. O GS. Aa bak saklanıyor. Oğlum kill aldı ya. Ya sınırsız aksesuar ne kadar kötü bir şey ya. Hiç sevmiyorum vallahi, hiç sevmiyorum. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar her gün video çekebilirim. Her gün çekeceğim video sayısı da belli değil mi yani? Bir günde 2 video çekebilirim. Mesela şimdi 2 video çekmeyi planlıyorum. Abi, abi, 10 elmas ne ara olduk ya? Saklanalım. Saklan saklan. Hadi plop. Heh, hiperli ulti attı. Kazandık. Yeah! Arkadaşlar gümüş 3 olduk.
Ya yeni aşamalı sistemi çok kolay ya. Böyle 1500'de geçiyorsun işte altına. Video bitince şuradakileri aşacağım arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Bu sefer elmas kapmaca gelirse çıldırır. Allah'ım! Elmas kapmaca geliyor yine ya. Hayır ama he, çakmadır. Çakmadır herhalde ya. Gerçekse vallahi arkadaşlık isteği bile atabilirim vallahi gerçekse. O kadar diyorum. Hesabına bir bakarım diyeceğim. İlk önce arkadaşlık isteği atarım. Sonra gerçekse belki ismini değiştirmiş olabilir Hayra ama Hayra'nın ismi öyle değildi ya. Lan hangisi gerçek bunların? He şu. Yok lan. Gerçek Hayra değil sanırım. Baksana. Hep geride duruyor. Bir de Hayra'nın hiç Emz oynadığını görmedim ben. Shelly oynadığını gördüm o kadar. Lan nereden geldi? Lan bunların hepsi çok iyi. Bir tek bizim takım bok gibi ya. Haydi. Haydi takım. İnternet gitti ya. Bu maçı kazanırsak güzel olur. Kerem git. Ya aksesuar kullanamıyorum. Aksesuar kullanamam, çok kötü ya. Hepsinde sınırsız aksesuar geldi ya. Vallahi oyun beni sinir ediyor. Çok pis bir de. Çok pis sinir ediyor beni. Deliriyorum. Deliriyorum şu an. Allah'ım. Hiperli adamı öldürdük. Hayır, hiper kullandı, hiper kullandı, hiper kullandı. Hiperimiz var ama şu an onu ulti ile kullanmayı. Hayır, hayır. Hiperli ulti yapmam gerekiyor benim hemen. Ya hiper kullanmayı unuttum. Neyse. Hayır ya, yine öldürdü. Gerçek hayır gibi. Yok ya, değil herhalde.
Gerçek Hayri ise inşallah arkadaşlık isteğimi kabul eder. O da 15 tane elması tek başına taşıyor ya. Ben hayatımda böyle bir oyuncu görmedim. Bakalım gerçek Hayri mı? Değildir herhalde. Olamaz. O değil zaten. Arkadaşlar şimdi şunları toplayalım. Birazdan video bitecek. Efsanevi star hediyesi. Şu an önünüzde görüyorsunuz. Açıyorum. Şimdi 1, 2, 3. Aga be. Ya ben yıldız gücünü ne yapayım ya? Ben mi oynamıyorum ki? Şimdi bunu da açalım. Tamam. Bir şey çıkmadı çok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.